Epic Gaming TR'den herkese merhabalar. Ben Alperen. Bugün size Meat Boy oynuyorum. Super Meat Boy oynuyorum. Çıldırana kadar Meat Boy oynuyorum. Oyun sesini kapatmak zorunda kaldım. Kusuruma bakmayın. Ne oldu? Yeni mikrofon aldım kendime. 27 tane subscriber oldu. Sevinçten çılgına döndüm. Ama bu mikrofon işte amfiye uygun. Onu stereo girişine takınca bilgisayarın biraz sinyal düşüklüğü gibi bir sorun yaşadık. Yaşadık diyorum. Kaan da aldı kendine mikrofon. O hallolana kadar artık bir tane işte Meat Boy serisi çekiyorum. İdare edin. Sadece benim sesimi duyacaksınız. Evet. Oyunu ilk defa oynuyorum. Çıldırana kadar oynayacağım. Neden? Çünkü oyunu kapatınca zaten çıldırmalık bir sebep bu gerçi. Şeyim gidiyor. Save'im. Windows 7'ye uyumlu bir versiyon değil benim elimdeki. Bakalım. Al işte. Ne demiştim? Kaan aslında video çekecekti benimle birlikte. Ancak işte problemler yaşadı. O da yazılıları vardı. Gerçi benim de var. Ancak of, benimkiler bitti. Daha 2 hafta var. Neyden bahsedebilirim? Boş kalmasın. Sesim iyi ya da kötü mü şu an bilmiyorum. Render'da sesi açmam gerekecek. Oyun sesiyle birlikte hiç duyulmuyor hemen hemen sesim. Onun için oyun sesini dediğim gibi full kapatmak zorunda kaldım. Evet. Render'da açacağım. Sırf benim sesimi duyuyorsunuz. Kusuruma bakmayın. Bu seferlik böyle oldu. Bunun kontrollerine bir türlü alışamadım. Şimdi bu oyunun hikayesi nedir? Story'si ne denir? Bir tane kız var. Şu pembeli vatandaş. Meatboy'la o birbirlerini seviyorlar. Ama Doktor Fetus denilen şu siyah adam onu kaçırıp duruyor. Herkesten nefret ediyor. Biz de ona ulaşmaya çalışıyoruz. Kurtarmaya çalışıyoruz. Yapamıyoruz tabii ama. Bayağı uzun bölümleri al işte.
Ya uzundan ziyade bölümler çok ve gerçekten çıldırtıcı olabiliyor. Son anda bir şey böyle gidiyorsunuz. Deliriyorsunuz. Grade A plus, A plus. Bunlar yıkılıyordu sanırım. Daha bunlar bir şey değil. Çıldırmama daha. Of. Bu oyunun şeyi gerçekten iyi düşünülmüş ama. Adam oyunu yapmış. İyi satmış gerçekten oyun. Öyle böyle değil. Steam üstünden zaten ucuz olunca 5 dolar gibi bir fiyattaymış. Ünlü olmuş oyun. Ama gerçekten yani 5 dolar olsa 5 dolar yani böyle bir oyun için değer bence. Size şey oynamayı düşünüyordum. The Binding of Isaac oynamayı düşünüyordum. Nedir o? Şimdi Isaac denen bir tane çocuk var. O oyun oynuyor. Annesi televizyon izliyor. Kusura bakmayın. Benim kadar kazma. Üf! Annesi televizyon izliyor derken annesi gayipten bir tane bir ses duyuyor. Bir tane olmaz. Gayipten bir ses duyuyor. Çocuğun şeytanlar tarafından ele geçirildi. Onu kurtarmak için yok oyuncağını almalısın diyor ilk seferinde. Sonra onu bir şey yapmalısın diyor. Sonra odasına kapatmalısın diyor. Çocuk ağlıyor böyle. En sonunda annesi oturuyor tekrar televizyonun başına. Tekrar bir ses geliyor. Çocuğun şeytanlar tarafından iyice ele geçirildi. Ölüm tek çözüm diyor. Annesi bunu öldürmeye giderken bu mahzenin, mahzen mi denir? Kimin evinde mahzen olur ki? Of. Kapağını açıp firar ediyor ve bunun şeylerini oynuyorsunuz. Maceralarını oynuyorsunuz. O da gerçekten eğlenceli bir oyun. Oynamak isterdim ama Fraps harici bir programla kaydettim. Of. Evet. Tripoda vurdum. Şöyle. Düzeldi. Evet, tamam. Kusura bakmayın. Fraps harici bir tane programla kaydetmem gerekiyor. Çünkü ne anlamadım. Flash mıdır? Nedir? Full screen olmadığı zaman Fraps'le kayıt alamıyorum.
Bundan mütevellit de onu başka bir bahara bırakmak zorunda kaldım. Ama gerçekten oynamak isterim. Yazın dediğim gibi ilk zaten o video bir hüsrandı. İğrenç, unutun onu. Yazın yeni bilgisayar aldığımda ilk videoda bahsettiğim gibi onu da oynamayı düşünüyorum. Yani bırakmam, güzel bir oyunu. The Binding of Isaac. Bu arada oh be. Al işte. <clears throat> Yeni bir tane şey açtık. Yeni bir tane Facebook sayfası açtık. Facebook slash epicgamingtr yazarak ulaşabilirsiniz. Description'da ekleriz zaten linkini. Gerçi o sayfaya şu an bakacağımızı zannetmiyorum. Eğer bir 500 subscriber'a inşallah ulaşırsak, gerçekten hoş olur ki ulaşırsak, yani yaparız, ekleriz. Of, bu bölümden bıktım. Bir dakika, ben konuşmak yerine şuna kendimi vermek istiyorum. Bir dakika. Eğer ilk stage'de Rage Quit yaparsam epic olur. Epic fail olur. Of. Bunu adabını öğrenmem lazım. Şu hale bak. Bunu yapanlar nasıl yapıyor? Of. Kusura bakmayın, boş bıraktım ses. Neyse, ben en son neyden bahsediyordum acaba? Of. Neyden bahsediyordum? Bir şeyden bahsediyordum sanki. The Binding of Isaac dedim. Başka şu an için videoya pek ağırlık veremiyoruz. Çünkü açıkçası neyi çekeceğimizi hiç bilmiyoruz. Kararsız kaldık. Ben bir tam adını bilmiyorum. Korku köşesi yapmayı da planlıyorum. Belki co-op olur. Left 4 Dead oynayacağız demiştim. Codem Night, Codem Night nasıldı? İsmini de unuttum, telaffuzunu da unuttum. Diye bir oyun varmış. Bildiğiniz yani insanın iliklerine kadar titretiyormuş. Ama soğuktan titrer insan iliklerine kadar o şey.
Korkudan titretiyormuş. Of. Onu oynamayı planlıyordum ancak imkansızlıklar dolayısıyla yapamadım. Şu an için sadece Meat Boy kaldırıyor bilgisayarım. Zaten onu da oynayamıyorum. Sinir oldum. Yeter. Gecenin bir saati. Şu an bakayım saat 00:24'ü gösteriyor. Umarım sesim iyidir. Gerçekten mikrofon değiştiriyor. Render'da açmak zorunda kalacağım sesini ancak. Of, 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 of. Mikrofonu açıkçası sizin için aldım. Bizim takipçilerimiz için. Teşekkür ederim 27 adet subscriber'a. Bir tanesiniz yani. Ayrı bir şey ya. O 27 subscriber olduğunu görmek müthiş bir şeydi benim için. Ha, şeyden bahsediyordum. Yeni bir tane site var. Ask.fm diye. Description'a koyacağım. Of, konuşacağım diye. Description bölümüne adresini koyarız. Koyarım. Ask sormak nokta işte bildiğiniz FM. Orada ne amaçla kurulmuş bir site orası? Ask.fm slash veya Taksim işareti işte. Epic Gaming diğer yazdığınız zaman bizim sayfamıza ulaşabilirsiniz. Sorular soruyorsunuz. Biz o soruları cevaplıyoruz. İlginç sorular olabilir. Merak ettikleriniz olabilir. Minecraft ile ilgili sorunlarınız olabilir. Minecraft'a çekeceğiz. Ya Minecraft nereden geldiyse aklıma. Sorunlarınız olabilir. Bize mail ile ulaşabilirsiniz ama henüz şimdi maillerimizi kontrol etmiyoruz. Ah, sağdan gidemez miyim? Ah! Uf! Orada sorduğunuz soruları başkasının aklına gelme ihtimali var. Herkesi tek tek cevaplamak yerine o sitede giren sorulmuş soruları ve cevapları görür. Soracağı aklına takılan şey sorulmuşsa daha önceden cevabını alır. Eğlenceli bir sayfa olur belki orası, ne bileyim. Ah, uf, uf, uf. Mesela orada saçma sorular da oluyor mesela. Mesela of, bir meslek sahibi olmak isteseydin kim olurdun filmdeki mesleklerden diye bir soru örneğin. Onlara dahi cevap verebiliriz. Yani şu an 27 tane subscriber'ımız var. Pek izleyenimiz yok. Yani ilk baş için gerçekten güzel bir rakam bu elbette. Küçümsemiyorum. Hepinize tekrar teşekkür ederim.
Ben buralara nereden geldim? Bir dakika, bunu gerçekten geçmem lazım. Yeter artık. 5 dakikadır. Of! Kaan da sizlerle birlikte olacak. Ona da mikrofon aldık. Mouse imlecini niye orada unuttum bilmiyorum. Kusuruma bakmayın. Oh! Ah! Yeter ya. Henüz onunla video çekme fırsatımız olmadı. Neden? Çünkü ne yapıyoruz? Videoyu çekiyoruz. Sesi kötü çıkıyor. Siliyor. Onun bilgisayarı daha iyi haliyle benimkinden. Onun işte mikrofon için preamfi denilen bir tane meret gerekiyormuş. Mikrofon sesini arttırmak için. Ondan yaptırmaya karar verdik. Siparişten ziyade şey verdik. Ne denir? Adama söyledik. İşte yapacak, 3 gün sonra alacağız. İnşallah en kısa zamanda o da sizinle birlikte olur, aramıza katılır. Sadece ben çekiyorum şu an için. Ama sayfa boş durmamalıydı yani. Hiçbir şey olmamasından iyidir bir Meat Boy videolarının olması. Al işte. Bunu playlist yapacağım. Çıldırana kadar inşallah en sonunda klavyeyi falan parçalamam. Al işte. Bunu sakin oynamak lazım. Bu oyun en iyi sakin oynanır ama deli oldum. Buradan nasıl geçilir? Serçe parmağım şu an acıyor shift'e basmaktan. Ayrıca arkadaşlarımdan beni izleyip iyi yorumlar yapan oldu. Buradan Mars'a sevgiler gönderiyorum. Epic Gaming TR Mars'ta. Alırım. Yani, üf. Hadi geçemeyen top. Yok, vazgeçtim. Lütfen. Bir gamepad taksaydım keşke. Of of. Üf.
Aa, burası varmış. Aklıma gelmişken şundan da bahsedeyim videolarda. En azından kendim için söyleyeyim. Belki Kaan'la Oğuzhan farklı bir tutum sergilerler. Küfür duymayacaksınız benden. Belki boş bulunur ederim. Belli olmaz. Onu da biplerim. İçiniz rahat olsun. Öyle. Al işte. Serçe parmağım ağrı. Of.